Bir küçük örümcek duvara tırmandı. Sonra yağmur yağdı, örümcek ıslandı. Bir küçük örümcek duvara tırmandı. Sonra yağmur yağdı, örümcek ıslandı. Sonra güneş açtı, her yeri kuruttu. Bir küçük örümcek duvara tırmandı. Bir küçük örümcek duvara tırmandı. Sonra yağmur yağdı, örümcek ıslandı. Bir küçük örümcek duvara tırmandı. Sonra yağmur yağdı, örümcek ıslandı. Sonra güneş açtı, her yeri kuruttu. Bir küçük örümcek duvara tırmandı. Bir küçük örümcek duvara tırmandı. Sonra yağmur yağdı, örümcek ıslandı. Bir küçük örümcek duvara tırmandı. Sonra yağmur yağdı, örümcek ıslandı. Sonra güneş açtı, her yeri kuruttu. Bir küçük örümcek duvara tırmandı.
Bir küçük örümcek duvara tırmandı. Sonra yağmur yağdı, örümcek ıslandı. Bir küçük örümcek duvara tırmandı. Sonra yağmur yağdı, örümcek ıslandı. Sonra güneş açtı, her yeri kuruttu. Bir küçük örümcek duvara tırmandı.
Bir küçük örümcek duvara tırmandı. Sonra yağmur yağdı, örümcek ıslandı. Bir küçük örümcek duvara tırmandı. Sonra yağmur yağdı, örümcek ıslandı. Sonra güneş açtı, her yeri kuruttu. Bir küçük örümcek duvara tırmandı.
Bir gün bir gün bir çocuk eve de gelmiş kimse yok. Açmış bakmış dolabı, şekerde sanmış ilacı. Yemiş yemiş bitirmiş, akşama başlamış bir sancı. Kıvrım kıvrım kıvranmış, yüreği dağlanmış. Sakın tatlı demeyin, her ilacı içmeyin.
Bir gün bir gün bir çocuk eve de gelmiş kimse yok. Açmış bakmış dolabı, şekerde sanmış ilacı. Yemiş yemiş bitirmiş, akşama başlamış bir sancı. Kıvrım kıvrım kıvranmış, yüreği dağlanmış. Sakın tatlı demeyin, her ilacı içmeyin. Bir gün bir gün bir çocuk eve de gelmiş kimse yok. Açmış bakmış dolabı, şekerde sanmış ilacı. Yemiş yemiş bitirmiş, akşama başlamış bir sancı. Kıvrım kıvrım kıvranmış, yüreği dağlanmış. Sakın tatlı demeyin, her ilacı içmeyin. Bir gün bir gün bir çocuk eve de gelmiş kimse yok. Açmış bakmış dolabı, şekerde sanmış ilacı. Yemiş yemiş bitirmiş, akşama başlamış bir sancı. Kıvrım kıvrım kıvranmış, yüreği dağlanmış. Sakın tatlı demeyin, her ilacı içmeyin. Bir gün bir gün bir çocuk eve de gelmiş kimse yok. Açmış bakmış dolabı, şekerde sanmış ilacı. Yemiş yemiş bitirmiş, akşama başlamış bir sancı. Kıvrım kıvrım kıvranmış, yüreği dağlanmış. Sakın tatlı demeyin, her ilacı içmeyin. Bir küçük örümcek duvara tırmandı. Sonra yağmur yağdı, örümcek ıslandı. Bir küçük örümcek duvara tırmandı. Sonra yağmur yağdı, örümcek ıslandı. Sonra güneş açtı, her yeri kuruttu. Bir küçük örümcek duvara tırmandı. Bir küçük örümcek duvara tırmandı. Sonra yağmur yağdı, örümcek ıslandı. Bir küçük örümcek duvara tırmandı. Sonra yağmur yağdı, örümcek ıslandı. Sonra güneş açtı, her yeri kuruttu. Bir küçük örümcek duvara tırmandı. Bir küçük örümcek duvara tırmandı. Sonra yağmur yağdı, örümcek ıslandı. Bir küçük örümcek duvara tırmandı. Sonra yağmur yağdı, örümcek ıslandı. Sonra güneş açtı, her yeri kuruttu. Bir küçük örümcek duvara tırmandı.
Bir küçük örümcek duvara tırmandı. Sonra yağmur yağdı, örümcek ıslandı. Bir küçük örümcek duvara tırmandı. Sonra yağmur yağdı, örümcek ıslandı. Sonra güneş açtı, her yeri kuruttu. Bir küçük örümcek duvara tırmandı.
Bir küçük örümcek duvara tırmandı. Sonra yağmur yağdı, örümcek ıslandı. Bir küçük örümcek duvara tırmandı. Sonra yağmur yağdı, örümcek ıslandı. Sonra güneş açtı, her yeri kuruttu. Bir küçük örümcek duvara tırmandı.
Bir gün bir gün bir çocuk eve de gelmiş kimse yok. Açmış bakmış dolabı, şekerde sanmış ilacı. Yemiş yemiş bitirmiş, akşama başlamış bir sancı. Kıvrım kıvrım kıvranmış, yüreği dağlanmış. Sakın tatlı demeyin, her ilacı içmeyin.
Bir gün bir gün bir çocuk eve de gelmiş kimse yok. Açmış bakmış dolabı, şekerde sanmış ilacı. Yemiş yemiş bitirmiş, akşama başlamış bir sancı. Kıvrım kıvrım kıvranmış, yüreği dağlanmış. Sakın tatlı demeyin, her ilacı içmeyin. Bir gün bir gün bir çocuk eve de gelmiş kimse yok. Açmış bakmış dolabı, şekerde sanmış ilacı. Yemiş yemiş bitirmiş, akşama başlamış bir sancı. Kıvrım kıvrım kıvranmış, yüreği dağlanmış. Sakın tatlı demeyin, her ilacı içmeyin. Bir gün bir gün bir çocuk eve de gelmiş kimse yok. Açmış bakmış dolabı, şekerde sanmış ilacı. Yemiş yemiş bitirmiş, akşama başlamış bir sancı. Kıvrım kıvrım kıvranmış, yüreği dağlanmış. Sakın tatlı demeyin, her ilacı içmeyin.
Bir gün bir gün bir çocuk eve de gelmiş kimse yok. Açmış bakmış dolabı, şeker de sanmış ilacı. Yemiş yemiş bitirmiş, akşama başlamış bir sancı. Kıvrım kıvrım kıvranmış, yüreceği dolanmış. Sakın tatlı demeyin, her ilacı içmeyin. Bir küçük örümcek duvara tırmandı. Sonra yağmur yağdı, örümcek ıslandı. Bir küçük örümcek duvara tırmandı. Sonra yağmur yağdı, örümcek ıslandı. Sonra güneş açtı, her yeri kuruttu. Bir küçük örümcek duvara tırmandı. Bir küçük örümcek duvara tırmandı. Sonra yağmur yağdı, örümcek ıslandı. Bir küçük örümcek duvara tırmandı. Sonra yağmur yağdı, örümcek ıslandı. Sonra güneş açtı, her yeri kuruttu. Bir küçük örümcek duvara tırmandı. Bir küçük örümcek duvara tırmandı. Sonra yağmur yağdı, örümcek ıslandı. Bir küçük örümcek duvara tırmandı. Sonra yağmur yağdı, örümcek ıslandı. Sonra güneş açtı, her yeri kuruttu. Bir küçük örümcek duvara tırmandı.
Bir küçük örümcek duvara tırmandı. Sonra yağmur yağdı, örümcek ıslandı. Bir küçük örümcek duvara tırmandı. Sonra yağmur yağdı, örümcek ıslandı. Sonra güneş açtı, her yeri kuruttu. Bir küçük örümcek duvara tırmandı.
Bir küçük örümcek duvara tırmandı. Sonra yağmur yağdı, örümcek ıslandı. Bir küçük örümcek duvara tırmandı. Sonra yağmur yağdı, örümcek ıslandı. Sonra güneş açtı, her yeri kuruttu. Bir küçük örümcek duvara tırmandı.
Bir gün bir gün bir çocuk eve de gelmiş kimse yok. Açmış bakmış dolabı, şekerde sanmış ilacı. Yemiş yemiş bitirmiş, akşama başlamış bir sancı. Kıvrım kıvrım kıvranmış, yüreği dağlanmış. Sakın tatlı demeyin, her ilacı içmeyin.
Bir gün bir gün bir çocuk eve de gelmiş kimse yok. Açmış bakmış dolabı, şekerde sanmış ilacı. Yemiş yemiş bitirmiş, akşama başlamış bir sancı. Kıvrım kıvrım kıvranmış, yüreği dağlanmış. Sakın tatlı demeyin, her ilacı içmeyin. Bir gün bir gün bir çocuk eve de gelmiş kimse yok. Açmış bakmış dolabı, şekerde sanmış ilacı. Yemiş yemiş bitirmiş, akşama başlamış bir sancı. Kıvrım kıvrım kıvranmış, yüreği dağlanmış. Sakın tatlı demeyin, her ilacı içmeyin.
Bir gün bir gün bir çocuk eve de gelmiş kimse yok. Açmış bakmış dolabı, şekerde sanmış ilacı. Yemiş yemiş bitirmiş, akşama başlamış bir sancı. Kıvrım kıvrım kıvranmış, yüreği dağlanmış. Sakın tatlı demeyin, her ilacı içmeyin.
Bir gün bir gün bir çocuk eve de gelmiş kimse yok. Açmış bakmış dolabı, şekerde sanmış ilacı. Yemiş yemiş bitirmiş, akşama başlamış bir sancı. Kıvrım kıvrım kıvranmış, yüreği dağlanmış. Sakın tatlı demeyin, her ilacı içmeyin. Bir küçük örümcek duvara tırmandı. Sonra yağmur yağdı, örümcek ıslandı. Bir küçük örümcek duvara tırmandı. Sonra yağmur yağdı, örümcek ıslandı. Sonra güneş açtı, her yeri kuruttu. Bir küçük örümcek duvara tırmandı. Bir küçük örümcek duvara tırmandı. Sonra yağmur yağdı, örümcek ıslandı. Bir küçük örümcek duvara tırmandı. Sonra yağmur yağdı, örümcek ıslandı. Sonra güneş açtı, her yeri kuruttu. Bir küçük örümcek duvara tırmandı. Bir küçük örümcek duvara tırmandı. Sonra yağmur yağdı, örümcek ıslandı. Bir küçük örümcek duvara tırmandı. Sonra yağmur yağdı, örümcek ıslandı. Sonra güneş açtı, her yeri kuruttu. Bir küçük örümcek duvara tırmandı.
Bir küçük örümcek duvara tırmandı. Sonra yağmur yağdı, örümcek ıslandı. Bir küçük örümcek duvara tırmandı. Sonra yağmur yağdı, örümcek ıslandı. Sonra güneş açtı, her yeri kuruttu. Bir küçük örümcek duvara tırmandı.
Bir küçük örümcek duvara tırmandı. Sonra yağmur yağdı, örümcek ıslandı. Bir küçük örümcek duvara tırmandı. Sonra yağmur yağdı, örümcek ıslandı. Sonra güneş açtı, her yeri kuruttu. Bir küçük örümcek duvara tırmandı.
Bir gün bir gün bir çocuk eve de gelmiş kimse yok. Açmış bakmış dolabı, şekerde sanmış ilacı. Yemiş yemiş bitirmiş, akşama başlamış bir sancı. Kıvrım kıvrım kıvranmış, yüreği dağlanmış. Sakın tatlı demeyin, her ilacı içmeyin.
Bir gün bir gün bir çocuk eve de gelmiş kimse yok. Açmış bakmış dolabı, şekerde sanmış ilacı. Yemiş yemiş bitirmiş, akşama başlamış bir sancı. Kıvrım kıvrım kıvranmış, yüreği dağlanmış. Sakın tatlı demeyin, her ilacı içmeyin. Bir gün bir gün bir çocuk eve de gelmiş kimse yok. Açmış bakmış dolabı, şekerde sanmış ilacı. Yemiş yemiş bitirmiş, akşama başlamış bir sancı. Kıvrım kıvrım kıvranmış, yüreği dağlanmış. Sakın tatlı demeyin, her ilacı içmeyin.
Bir gün bir gün bir çocuk eve de gelmiş kimse yok. Açmış bakmış dolabı, şekerde sanmış ilacı. Yemiş yemiş bitirmiş, akşama başlamış bir sancı. Kıvrım kıvrım kıvranmış, yüreği dağlanmış. Sakın tatlı demeyin, her ilacı içmeyin.
Bir gün bir gün bir çocuk eve de gelmiş kimse yok. Açmış bakmış dolabı, şekerde sanmış ilacı. Yemiş yemiş bitirmiş, akşama başlamış bir sancı. Kıvrım kıvrım kıvranmış, yüreği dağlanmış. Sakın tatlı demeyin, her ilacı içmeyin. Bir küçük örümcek duvara tırmandı. Sonra yağmur yağdı, örümcek ıslandı. Bir küçük örümcek duvara tırmandı. Sonra yağmur yağdı, örümcek ıslandı. Sonra güneş açtı, her yeri kuruttu. Bir küçük örümcek duvara tırmandı. Bir küçük örümcek duvara tırmandı. Sonra yağmur yağdı, örümcek ıslandı. Bir küçük örümcek duvara tırmandı. Sonra yağmur yağdı, örümcek ıslandı. Sonra güneş açtı, her yeri kuruttu. Bir küçük örümcek duvara tırmandı. Bir küçük örümcek duvara tırmandı. Sonra yağmur yağdı, örümcek ıslandı. Bir küçük örümcek duvara tırmandı. Sonra yağmur yağdı, örümcek ıslandı. Sonra güneş açtı, her yeri kuruttu. Bir küçük örümcek duvara tırmandı.
Bir küçük örümcek duvara tırmandı. Sonra yağmur yağdı, örümcek ıslandı. Bir küçük örümcek duvara tırmandı. Sonra yağmur yağdı, örümcek ıslandı. Sonra güneş açtı, her yeri kuruttu. Bir küçük örümcek duvara tırmandı.
Bir küçük örümcek duvara tırmandı. Sonra yağmur yağdı, örümcek ıslandı. Bir küçük örümcek duvara tırmandı. Sonra yağmur yağdı, örümcek ıslandı. Sonra güneş açtı, her yeri kuruttu. Bir küçük örümcek duvara tırmandı.